Sevgili kovalar, yükselen burç, ay burcu ve kendi kova olanlar. Evet, değişik bir haftaya başlıyoruz. Hala üzerimizdeki o kara bulutlar dağılmadı. Dağılacağı da yok zaten, biliyorsunuz sevgili kovalar. Türkiye çok kötü bir depremden geçti. Öyle böyle değil. Hala artlar devam ediyor. Hala korkularımız var. Mart ayında da birazcık takıldığım konular var. Özellikle e, dikkat etmemiz gerekiyor. Mart ayı öyle kolay geçecek değil. yedi Mart e, Satürn giriyor. Aynı zamanda Dolunay var. E, Salı günden itibaren. E, ve bu tabii ki e, bu aynı zamanda ay sonunda Mars Yengeç Burcu'na geçiyor. Plüton Kova Burcu'na geçiyor. Yani kolay bir Mart ayı olmayacak. Fakat şu ara bizi en güzel eğlendiren Jüpiter'le Venüs'ün Koç burcunda olması ve iç, içimize yeni yeni kıpırdayan heyecanların oluşturması. Fakat doğudaki bu deprem hepimizi yıktı, hepimizi yok etti. Hala aklımız hiçbir şekilde geriye dönüşü olmayan acılar bıraktı. Birçoğumuzun hayatı bitti. Çok yakınlarım var benim de kaybettiğim oralarda. Belki çok çok aileden biri değil ama çok sevdiğim dostlarım, arkadaşlarımın kötü haberlerini aldım. Ağladık, sızladık, hala devam ediyor. T V'lerdeki hiçbir sahneye bakarken gözümüzde yaşlar durmuyor. Kötü dönemlerden geçiyoruz. Evren galiba bizden intikamını alıyor. Dönelim sevgili kovalara. Hepimizin başı sağ olsun. Allah çok büyük güç ve sabır versin. Bunun çünkü kelimelerle ifadesi çok zor. Evet kovalar, artık Plüton sizden yavaş yavaş ayrılacak. Az kaldı ama tekrar size dönecek. Tekrar sizinle, daha doğrusu Oğlak'tan ayrılacak. Aklım depremde takılı olduğu için Satürn de artık sizden ayrılıp balığa geçecek. Yani büyük bir değişim. Fakat dört ay, üç aylık bir değişim Plüton'unki. üç aylığına size geliyor. Ondan sonra sizin bütün değişimlerinizi, bakış açılarınızı, hayata yaptığınız bütün eylemlerinizi gözden geçiriyor. Kişiliğinizi değiştiriyor. Fakat kısa süre için sizi yeni şartlarına hazırlayacak. Ondan sonra iki bin yirmi dördün Kasım'ından sonra tekrar gelecek. yirmi dokuz Haziran'da çıkacak. Bu hafta birazcık kafanız karışık sevgili kovalar. Öncelikle düşünüyorsunuz. Parasal evlerinizde balık var. Orada Neptün var.
Merkür var, aynı zamanda Güneş var. Gücünüzün farkındasınız ama yedisinden sonra oraya bir Satürn geliyor. Artık paranızı, parayla ilgili konuları gözden geçirmek zorundasınız. Artık size evren paranızı doğru kullanın, biriktirin, doğru yerlerde yapılandırın ve artık para sizi testten geçirerek gelecek ama bunun yanında da büyük hedeflere de kilitleneceksiniz. Mal almak, yatırım yapmak, mülk, mülk almak gibi. Ama bütün bunlara rağmen en çok dikkat etmeniz gereken konulardan biri e, tabii ki Dolunay. Evet sevgili e, kovalar, Dolunay sizin karşıt evinizde gerçekleşiyor. E, karşıt finans evinizde. Aman dikkatli olun, olmayan borçlar, paranızı yatırdığınız konularla ilgili kayıplar, yatırımlarınızla ilgili konular, bütün bunlar size sürpriz bir şekilde gelebilir. Aman çok dikkat edin. Bu arada ikili ilişkilerinizde, duygusal ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmak zorundasınız. Fevri olmayın. Evet, bu arada e, iletişim evinizde Venüs'te e, Jüpiter var. Ani gelecek olan seyahatler, çok istediğiniz bir bilginin karşınıza çıkması. Bütün bunlar sizi birazcık daha mutlu edecek. Uzaklardan, yakınlarınızdan gelecek olan güzel haberler. Fakat yine de dikkatli olun. Uranüs ve Kuzey Ay düğümü aile ve yuva evinizde. Ailenizle ilgili yeni sürprizler biraz canınızı sıkabilir. Beklenmeyen sürprizler de olabilir. Ama bütün bunlar sizin yorulmanıza neden olabilecek konular olsa bile siz artık kendinizi, çünkü Satürn sayesinde iki buçuk yıl çok büyük sınavlardan geçtiniz. Artık kendinizi daha rahat ve huzurlu hissedebilirsiniz. Evet sevgili kovalar, başınız sağ olsun demek istiyorum tekrar ama dikkatli olun. Artık bundan sonraki hayatımızın şekli değişecektir. Bu arada özellikle hafta ortasında sosyal ilişkilerinizle ilgili alacağınız güzel haberler sizi mutlu edecek diyoruz. Haftaya görüşelim. Hepimizin başı sağ olsun. Özellikle sevgili kova yakınlarını kaybeden kovalara bir kez daha başsağlığı diliyorum.